Ramazan'a hazırlık devam ediyor. Bugün buzluğa atmalık enfes bir tavuk döner yapıyoruz. Hatta bu döneri yedikten sonra dışarıda içinde ne olduğunu, hangi koşullarda hazırlandığını bilmediğiniz dönerleri ne kendinize ne de çocuklarınıza yedirmeyeceğinize çok eminim. Çünkü hem pratik hem çok lezzetli. Tarife gelecek olursak size başlamadan bir sır vereceğim. Bu tarifin yıldızı isot. Evet, tavuk yemeklerinde özellikle de marinelerinde bir isot bu kadar mı yakışır? Şiddetle tavsiye ediyorum. Tarifin detaylarını açıklamaya yazdım. Bu marinasyonu döner yapmasanız bile mutlaka başka tavuk yemeğinde deneyin. Baharatlarla marine ettiğim tavuklarımı streç filme sarıp kenarlarından döndürerek silindir şekli veriyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Ben sizlere göstermek için donan tavuklarımı çıkarıp pişirdim. Bu yöntemle tavuklar incecik kesiliyor. Dışarıda yediğimiz incelikte olan bu tarifi beğeneceğinize eminim. En çok da çocuklar tabii ki. Bugün ev yapımı tavuk döner buzluğa girdi. Lezzeti şahane bir döner hazırladım. Daha birçok pratik ve lezzetli tarif için takipte kalın. Ramazan hazırlıkları tam gaz devam ediyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Lokum gibi olmuş. Lokum. Bayıldım.